Merhaba arkadaşlar, bugün size meşhur makyaj masamı tanıtacağım. Yeni aldığım ürünler vardı. Hatta şeyim açık kalmış. Neyse böyle kalsın artık. Hatta bozulmuş yani düzeni. Bu böyle durur. Tamam. Devam edelim. Yeni aldığım ürünler var. Hatta sakladım yatağımın üstünde. Her neyse. Şimdi hemen tanıtmaya başlayayım istiyorum. Sizi de çok fazla yormayayım. Hani dinletmeyeyim istiyorum. Burada benim güzel, şöyle göstereyim. Burada benim ya şu Japon balığım kaç yıldır yaşıyor acaba bilmiyorum. Bayağı fazla oldu. Japon balığım babaannemden armağan. Düşünün o kadar fazla yaşadı. Bu Japon balığı ölecek mi falan bilmiyorum. İki tane melek balığım falan var. Neyse balıklarımı saymaya gelmedi. Yani balıklarımı saymak için bu videoyu çekmedim. Devam edeyim. Burada balıkçıklarım duruyor. Burada böyle şapka tarzı bir şeyde, biberon gibi bir şeyde balıkçıklarımın yemleri duruyor. Burada o meşhur lastik tokalar. Bir saniye ya. Bunun burada ne işi var? Anlamıyorum ben. Arkadaşlar yani yemin ediyorum bu kadar dağınık bir odası olan yoktur herhalde. Burada Life'ın çok en sevdiğim, ne kadar kullandığımı görmüşsünüz. En sevdiğim ürün. Bunu yeni aldım. Eski eski günlerde böyle şeyler arkasından böyle şeyli pıs pıslı şeyler varmış. Ben de şimdi böyle bir parfüm aldım. Bayağı aslında 30'a falan, 30 TL falan aldım. Bize pahalı biraz. Ama ben böyle şeylerden 2-3 senedir istiyordum. Annem en sonunda aldı. Pıs. Dolduracağım ama tabii. Bu düz mü? Düz. Bu babama verdiğim çıkartma. Hala atmadım bunu. Henüz duruyor ama atmayı da düşünmüyorum. Burada Volare'den Magnolia. Ne biçim ismi varmış. Açayım göstereyim isterseniz. Kutularım çok sevdiğim şeyleri saklıyorum. Hı. Eskiden herkesle dalga geçiyordum vallahi bunlar niye kutuları açamıyorlar falan. Gerçekten zormuş. Bir iki tane de video çektim. Bunlarda da çok zorlandım. Bunda da zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi Oriflame. Gerçek bir şey ama hemen uçuyor. Onu söyleyeyim. Zaten ne kadar kaldı ki? Bu doldurulacak. Bunu ben dolduracağım. Çok güzel bir şeysi var. Doldurulacak bu. Kaç TL'ye dolduruluyor? Ay ya of. Bir saniye.
Giyinmedim de. <laughs> Hani bir üstüne insan kazak giyer, bir şey giyer değil mi? Hiç işte mantık kafa yok ki. Size söylemiyorum ha, yanlış anlamayın. Şöyle koyayım bari. Burada da Merve teyzemin, benim teyzem var. Onda böyle kırmızı şişesi var. Bunda çok